Merhaba Hasan Bey.
Merhaba.
Karavan Köyü'nde Karavan Köyü sakini olarak kullanmakta olduğunuz karavan için e, bir mover dediğimiz, İngilizce adıyla mover, e, Türkçe adıyla ne denilebilir?
Mover. Evet. Taşıyıcı karavanı.
Karavanı bir yerden bir yere götüren bir alet diyelim.
Evet. Elektrikli oyuncak.
Bu, böyle bir şey takmak istiyorsunuz.
Evet.
Çünkü karavanınız çok ağır olduğu için iki kişisiniz ve onu bir yerden bir yere götürmek sizin için oldukça zor.
Evet. Ee,
Dolayısıyla onu kolayca bir yerden bir yere götürüp arabaya bağlayabilmek için bir alet taktırıyorsunuz.
çok doğru. Aslında bu konfordan çok ihtiyaç. Yani karavan ne kadar hafif de olsa e, itmek, kalkmak bunu e, hem e, güç istiyor, bedene bir e, zararı var.
Evet.
Bir de ben şey olduğunu da düşünüyorum. Şimdi biz bu e, şase direkt e, kabuğa vidalarla bağlı. Biz bunu kabuktan ittiğimiz zaman vidalara ve şaseye yük bindiriyoruz. Ama tekerleklerden tahrik alırsa şaseye direkt geldiği için e, şeyin ömrünü de uzatacak.
Kesinlikle doğru.
Karavanın ömrünü de uzatacak.
Bir de mesela şimdi herkes çok yardımsever. Karavan itilecek dediğimiz anda karavan severler hemen koşturuyorlar.
Evet. Doğru.
Karavanı itmeye çalışıyorlar ama aslında en büyük problemlerden biri.
Tabii.
Karavanı iterken doğru noktalardan itilmediği vakitte karavanın kabuğuna da zarar gelebiliyor. Dolayısıyla
İtmenin dışında bir de çekme uygulandığı zaman bunlar çekmeye gelmiyor.
evet.
Aslında itmek bir, bir nebze daha iyi ama çekerken e, daha zayıf noktalardan e, zarar verecek, yani yardım ederken zarar da verecek noktaya gelebilir.
Evet, evet. İyi niyetli bir e, yaklaşım esasında ama zarar verecek şeyler de olabiliyor.
Tabii ki. Evet.
Dolayısıyla siz karar verdiniz ve karavanınızı artık bu sistemle birlikte donatacaksınız.
Evet. Aynen.
Bundan sonraki seyahatlerinizde daha kolay, daha pratik, daha konforlu bir halde e, seyahatleri geçirmiş olacaksınız.
Daha konforlu. Evet. Her zaman ben olmayacağım. Belki eşim gitmek isteyecek. O e, kullanmak isteyecek.
Hı hı.
Onun için de kolaylık.
Doğru. Onun için karavan dedektifi Emrah'la irtibata geçtiniz siz.
Evet. Biz zaten burada e, beraber komşu olarak e, vakit geçiriyoruz. Emrah Bey'in teknik videolarını da daha önceden seyretmiştim.
Hı hı.
E, konu hakkında çok bilgili. Kendisine e, bu konuda yardımcı olduğu için teşekkür ediyorum aynı zamanda.
Kendisi de birazdan burada olacak.
E, evet.
Onunla da muhakkak e, karavana hem montaj anında e, röportaj yapacağız.
Tabii ki.
E, çalışırken de göreceğiz. Hem ürünün tanıtımını yapacağız. E, daha doğrusu ürünün ne işe yaradığını anlatacağız. E, ürünün tanıtımı derken teknik olarak ürünün nasıl bir mantıkla çalıştığını anlatacağız.
Daha çok teknik olarak o. Evet. Aynen.
E, bu noktada ben de bu ürünün e, Emrah mekanik kısmını hallederken ben de e, teknik kısımlarını, içerideki elektriksel kısımlarını halledeceğim.
Evet.
Hepsini bu videoda anlatmaya çalışacağız. E, şimdilik teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Mustafa'cığım, şasisi on sekiz santimden Dar olan e, araçlarda, şasilerde ki bu Alko'da örneğin bin kiloya kadar dar. Bu parçayla karavanın tabanından olan mesafeyi uzatmamız gerekiyor. Böyle bir hazır parça yapılmış, galvanizlenmiş, çok güzel. Fakat bu karavana özel karşıma şöyle bir şey çıktı. Amortisör saplaması var benim tam takacağım yerde. Ama bana öyle geliyor ki düşünmüşler, tahminim amortisör saplaması deliği olarak bu deliği kullanacağım. Şimdi amortisörü söküyorum. Evet, Karavan Köyü'nden komşumuz Hasan abimiz e, mover ihtiyacı hissetti. Karavanı her ne kadar küçük hafif de olsa esasında zemin bozuklukları ve eğimler bu mover manevra sistemi denilen aleti <laughs> gerekli kılıyor. Biraz masraflı bir iş ama e, olsun. Karavancıya lazım olan bir şey. Montajını bir cumartesi hobisi olarak yaptık şimdi bu sabah.
Evet.
E, ve Hasan abi bakalım nasıl kullanacak bir öğretelim hem görelim.
İlk deneyimimiz.
İlk deneyim abi. En önemli şey o kolu sonuna kadar oturttuğundan emin olmak, yoksa dişlisi sıyırıyormuş.
Evet. Kolu.
Evet, bu kadar.
Evet, şu anda
Aynen. Bir yay kuvvetini yeneceksin. Dikkat et. Aynen. Budur. İstersen hazır bu haldeyken şeyle, evet, tık sesini gördün.
bu tık sesini duydum.
Burada bir başımıza gelen tecrübeden yola çıkalım. Gevşetirken de kontrolü elden bırakma. Çünkü yay kurtulduktan sonra yüzüne çarpma falan gibi yapabilir.
Hı.
Bir tecrübe et sana zahmet. Evet. Gördün mü? Yani bıraksaydın kolu vururdu.
Evet.
Tamam. Hadi basalım yine yerine alalım karavanı. Süper. Öbür tarafta kendi kendine sıktı şimdi.
Evet. Genelde bunu bu şekilde yapıp e, boşaltırken de diğer tarafta aynı e, kolla çeviriyorlar.
Çok.
O belki tık onunla gerek yok.
Hiç, hiç. Yok, hiç gerek yok. Bunda öyle bir şey yok.
Tamam.
Yeşil tuş açma tuşu uzun basıyoruz. Kısacık basmakla olmuyor. Lambayı gördük, bağlandı.
Tamam.
Zaten sana tavsiyem şu olur ama benim kafam öyle çalışıyor yani. Ben sanki karavanın şoförüymüşüm gibi yüzümü karavanın önüne dönüp yapıyorum bu işi.
Hı hı. Evet.
Böyle kafam karışıyor. O yüzden böyle yapıyorum.
Aynen ben de.
El frenini indirdiğinden burada emin olmak gerekir.
Evet.
Ki indirmişiz. Ve dediğim gibi ha bunun özelliği şu. İki tuşa aynı anda basabiliyoruz.
Hı hı.
Yani ileri manevra yaparken bir yandan da sola yanaşacağız ya şimdi. İleri basılıyken sola da basarsak hem ileri hem sola gider.
Hı hı. Hı.
Bunun böyle bir güzelliği var.
Buyur, güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Kapatırken de rica ederim. Kapatırken de kırmızıya uzun basılacak.
Kırmızıya basılı Tamam.
Bu kadar. Evet. Ha, oradan da şalteri kapatırsın. Güvenlik şalterini kapatırsın.
Evet.
Burada bunu da ters çevir.
Ters çevireceğim. Çıkartmam gerekmiyor.
Çıkartman gerekmiyor. Kalabilir üstünde. Bir şey değiştirmiyor.
Hı hı.
Basınca bağlıyor tabii yine. Zaten olayı o. Ama çıkartabilirsin de nasıl istersen.
Çıkartabiliriz de. Tamam.
Güle güle kullan. Hadi yap manevralarını.
Teşekkür ederim.
Evet, İstanbul Karavan Köyü'nde yine arkadaşımız olan Yaşar'ın karavanında sobanın yanmadığını bize iletti. Onu e, söktüğümüz vakit değişik bir manzarayla karşılaştık. Bunu muhakkak size göstermek istiyoruz. E, nedense örümcekler e, bu tip gazlı sobaların brülör dediğimiz yanma odasının içine e, yuva yapıyorlar. Yani oradaki gaz kokusu belki onların çok hoşuna gidiyor. Bunu hala ben de anlamış değilim ama bunu birçok şekilde gördük. E, genelde bunu boilerde görüyorduk ama şu anda bu brülörün içinde de örümcek yuva, e, örümceğin ağ yaptığını ve orayı güzelce kapattığını görebiliyoruz. Dolayısıyla içinde doğru gaz akışı olmadığı için de soba yanamıyordu. Bu sobayı e, buradaki brülörü temizleyerek bugün düzeltmeyi planlıyoruz. Kameraman arkadaşım biraz yaklaşırsa oradaki e, beyaz kısmın, şu brülör buradan girişi var. Şöyle göstermek istiyorum. Bunun içinde normalde bomboş olması lazım. Birazdan bunu buradan çıkaracağım. Bu yuvayı, akabinde bu sobayı düzeltmiş olacağız. Tabii çok zor bir yerde. Şimdi yukarı doğru çekiyorum. Tabii yuva açıldı şu anda. Şöyle bir parça geldi. Onu cımbızla alacağım. Gördüğünüz gibi. Bu tabii orada tamamen kapatmıştı orayı. Dolayısıyla o da yanmayı engelliyordu. Şimdi bu temizlenmiş oldu. Dolayısıyla bu artık çalışmaya devam edecek. Tabii bu e, doğa noktalarında genelde bu tip durumlarla karşılaştığımız çok oluyor. Bunun için sık sık karavana gelip karavanda bu sobayı yakmak gerekiyor. Ee, çok aralık verirsek uzun süreli aralıklarda maalesef hayvanlar buraları kendilerine yuva yapıyorlar. Sıcak bölgeler çünkü. Konforlu alanlar örümcekler için. Böyle durumlar. Çok teşekkür ederiz.